İçim bir volkan gibi. Sanki sensiz gecem cehennem. Yakıyor yüreğimi, içim bir volkan gibi. Sarmış etrafımı, yangınlardayım. Dağılıyor yüreğimi, içim bir volkan gibi. Yazın üstüme yağsa yağmurlar, yüce dağlarda erise biriken karlar, taşsa da sahillere denizler sular, sönmez, sönmez bu ateş, içim bir volkan gibi. Sarmış dört bir yanımı tüm hüzünler, yalnızlık peşimde geçmiyor günler. Sensiz ey sevdiğim gülmüyor yüzler, dinmez bu ateş, içim bir volkan gibi. Geçse de aylar, yıllar bekleyeceğim. Yansam bir küle dönsem seveceğim. Belki kaderime boyun eğip öleceğim. Bağrım yıkık yanık, içim bir volkan gibi. Bir volkan gibi. Şiir Servet Cabiroğlu. Yorum Dilek Gülbay.